Roslinglerim, bugün sizlerle beraber Blackpink üyeleri olan JİSOO ve Rosé'nin katıldıkları programda ITZY şarkısı çalınca dans hareketlerini yapmaları ve şarkıyı söylemeleri haberi aylar önce buldum. Ama şimdi yapıyorum, abone olduysanız. Ama öncelikle Dreams Çimi'ye çok fazla teşekkür ederim. Onun sayesinde üç yüz olmaya yaklaştık. Başlayalım. Rosé ve JİSOO bir programa katılıyorlar ve Not S E şarkısı çalınca birden şarkıya uyum sağlıyorlar. Haydi görüntüleri izleyelim.
아, 멋있네.
Ne ağlaması canım, gözüme ITZY ve Blackpink kaçtı. Neyse, abone olamsanız kapınıza polisle gelip sizi tutuklayacağım. Hadi bay. Bence tehdit çok korkunçtu bu arada.